Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin 49. bölüm spoilerini sizler için getirdim. Cihan'ın durumu ciddi değil. Ali'ye, Cihan'a ve Boran'a hiçbir şey olmayacak. Cihan'ın içinde bulunduğu araba patlayacak. Kaza yerine Kaya gelecek. Hastanede bir sahne olacak. Şahin yine Nare'yi Yalçın'dan kıskanacak. Boran ve Alya'nın akşam yemeği sahnesi yok. Bu Şahin ve Nare'nin sahnesi. Boşanma olacak. USB bellekte bir video var. Cihan Boran'ı cinayete teşebbüsle suçlayacak ve Deniz'in velayeti Alya'ya geçecek. Boran bu meseleyi bırakacak ve velayeti Alya'ya verecek. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Hoşçakalın.